Selamünaleyküm çocuklar. Bugün Kuran-ı Kerim tekrar derslerinin artık son dersine gelmiş bulunmaktayız. Bugün işleyeceğimiz son iki konumuz kaldı. Ondan sonra tekrar derslerimizi bitireceğiz. Belki ileride bir tecvid dersleri serisiyle tekrar bu alanda derslerimize devam edebiliriz. Ama şu anda ilk aşamada derslerimizi bitirmiş bulunacağız. Peki şu ana kadar neler yaptık? Kuran-ı Kerim'i okuyabilme adına varsa eksiklerimiz, onları giderebilme adına bir çaba içerisine girdik. İşte en başından, en temelinden işi alarak önce harflerimizi tanımladık. Onların özelliklerinden, başta, ortada, sonda nasıl yazıldıklarından bahsettik. Met harfleri dediğimiz uzatma harflerinden bahsettik, harekelerden bahsettik. Cezimdi, şeddeydi, bunların hepsini işledik. Tenvin dediğimiz iki üstün, iki esre, iki ötre, bu konularımızı işledik. İşte asar, çeker, zamir, lafzatullah gibi konularımızı işledik ve artık bugün son dersimize kadar geldik. Biliyorsunuz bir de her dersin başında bir Ramazan ayı ile ilgili bir kavram tanımlıyorduk. Hep beraber hatırlamaya çalışıyorduk. Bugün ise bir Ramazan kavramı tanımlamayacağız. Bunun yerine artık biliyorsunuz Ramazan ayı da bitti. Ramazan ayından sonra gelen Şevval ayı ile ilgili bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bu ayın bir önemi var çünkü. Biliyorsunuz bilmeyenler için de öğrenmiş olur hem. Ramazan ayından sonra hicri takvime göre gelen ayımız Şevval ayıdır ve şu anda Şevval ayının içerisindeyiz. Bu konuyla ilgili, yani Şevval ayı ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir hadisi şerifi var. Buyuruyorlar ki kim Ramazan ayında orucunu tutar da Şevval ayında da sadece 6 gün oruç tutarsa, bakın sadece 6 gün oruç tutarsa bütün bir yılı oruçlu geçirmiş gibi olur. Bu şekilde bir sevap kazanır diye Peygamber Efendimiz bizleri müjdeliyor. Bakın bu Şevval ayındaki tutacağımız, yani bir ayda tutacağımız sadece 6 orucumuz da peş peşe üst üste olmak zorunda değil. Sadece bir ay içerisinde aralıklı da olsa 6 oruç tutarsak bütün yılı oruçlu geçirmiş gibi oluruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi bu şekilde müjdeliyor. Şimdi konumuza geçelim. Bugünkü ilk konumuz uzun okutma işareti. Bakın şurada da parantez içerisinde nasıl yazıldığını gösterdim. Yatay biraz dalgalı şekilde uzun bir çizgi. Peki neye yarıyor hocam bu? Bakın burada da tanımladım zaten. Üzerinde bulunduğu harfi Ne yapıyor? 4 elif miktarı uzatıyor. Şu ana kadarki uzatmalarda hatırlayın. Asar çekerde ya da met harflerinde. Neydi met harflerimiz? Elif, ye, vav'dı. Hareketsiz geldiği zaman şimdi o konuya girmeyelim. Met harflerinde de bir elif miktarı uzatmalardan şu ana kadar bahsettik. Ama 4 elif miktarı uzatma ile ilgili şu ana kadar bir şey işlememiştik. Bugün bu konuyu ilk defa göreceğiz. Bunu ilk defa rastlıyoruz. Peki 4 elif miktarı uzatma ne demek? Bunu örnekler üzerinden şimdi daha iyi göreceğiz. Bakın şu kırmızı yatay çizgiler uzun okutma işaretidir. Ve dediğim gibi 4 elif miktarı bize uzattırır. Peki 4 elif miktarı ne kadar hocam? Bunu nasıl bileceğiz diye sorarsak da bakın ya 4 saniye kadar bir zaman dilimi bu şekilde ayarlayabiliriz. Sayalım içimizden bir 4'e kadar. Evet, bu kadar kesintisiz uzatmamız gerekiyor. Ya da biz bunu kendimiz ayarlayamıyorsak en başlarda ne yapabiliriz? 4 elif miktarını parmaklarımızla sayarak sağlayabiliriz. Okurken aynı zamanda ne yapacağız? Parmaklarımızla sayacağız. Şimdi hatta örnekleri okurken de yine beraber bunu uygulayalım. Bakın şurada mim harfinin m'nin üzerinde olduğu için ben bunu ne yapacağım? 4 elif miktarı parmaklarımla 4'e kadar sayarak, tabi acele de etmeyeceğim sayarken. Okuyacağım kesintisiz. Okuyalım bakalım bir nasıl oluyormuş örneğimizde. Ve mâ unzile. Bakın ne yaptım? Parmaklarımla 4'e gelene kadar uzatmayı hiç kesmedim. Tekrar okuyalım. Ve mâ unzile diye okuyoruz. Alttaki örneğimizde de dikkat edin. Uzun okutma işareti hangi harfin üzerinde? Y harfinin üzerinde. O zaman yine Y harfini ne yapacağım? 4'e parmaklarıma sayana kadar 4 elif miktarı uzatacağım. Yapalım yine hep beraber. Ya eyyuha. Sonunda ne var? Bir elif miktarı uzatma, yani met harfim olduğu için bunu da bir miktar, bir elif miktarı uzatıyorum. Şu da 4 elif miktarıydı. Tekrar okuyalım. Ya eyyuha diye okumamız gerekiyor. Evet. Diğer örneklerimize geçelim. Evet. Bakın yine burada met harfi var. Lamın üzerine gelmiş uzun okutma işareti ve şurada da H zamirinin üzerinde var. Yalnız dikkat edin. H zamiri aşağıya doğru değil mi? Burada ne var? Çekerimiz var. Onun için ben bunu I, I sesiyle 4 elif miktarı uzatacağım. Evet, ilk örneğimize bakalım şimdi. Kalu inna. Parmaklarımızı saymaya alışalım. 4'e gelene kadar ne yapıyorduk? Hiç kesinti yapmıyoruz okurken. Evet, tekrar yapalım. Burada bir elif uzatacağız. Met harfi olduğu için, elif harfi olduğu için. Evet. Kalu İnne. Evet. Alttaki örneğimize bakalım. Bu konudaki son örneğimiz zaten çok da zor değil. Bunu gördüğümüzde ne yapacağız? 4 elif parmaklarımla 4'e sayana kadar uzatarak okuyacağım. Başka da bir kuralımız yok. Bazı Kur'an-ı Kerimlerde bu uzun okutma işaretlerinin hepsi kırmızıyla gösteriliyor. Tabi bütün Kur'an-ı Kerimlerde böyle değil. Bazılarında ise renklendirilmemiş, normal siyah bir şekilde yazılıyor. Siyah da olsa kırmızı da olsa fark etmez. Bu işareti gördüğümüzde hangi harfin üzerinde ise biz o harfi 4 elif miktarı uzatıyoruz. Şimdi alttaki örneğimize bakalım. Ve rasulihi ile, değil mi? Evet, burada da ne var? Y şeklinde yazılmış bir elifimiz var. Bunu hatırlayın, görmüştünüz. Bazen elif harfi hareketsiz vav ya da y harfi şeklinde yazılabiliyordu. Bunu işlemiştik hep beraber. Evet, bir kere daha okuyalım bu örneğimizi. Ve rasulihi ile. Evet, sanırım bu konuda anlaşıldı. Gelelim son konumuza. Huruf-u mukatta diye bir konumuz var. Bu şekilde de dersimizi tamamlayacağız. Bakın, huruf-u mukatta adı ile okunan harfler. Adı ile okunan ya da huruf-u mukattaya kesik harfler de denir. Ama biz adı ile okunan harfler dersek daha iyi anlamış oluruz. Nasıl adı ile okunan? Ta dersin en başına gidelim, hatırlayın. Hani sayıyorduk ya, Elif, B, T, F, Cim, H, H diye devam ediyorduk. İşte ilk okuduğumuz o şekilde mesela elif harfi gördüğümüzde harekesine göre E, I, U demeyeceğiz. Adı neydi? Elif'ti. Evet, öğrendiğimiz harfin adı neyse o şekilde okuduğumuz harflerdir hurufu mukatta. Ve hurufu mukattalar Kur'an-ı Kerim'de surelerin başlarında bulunuyor. Bakın mesela burada var. Normalde bu sat harfi değil mi? Bunun adı ne? Sat harfi. Bunun adı ne? Nun harfi. Bunun adı ne? Kaf harfi. Harekeli olsaydı ne yapacaktık? Harekesine göre sa, si, su diye okuyabilirdik. Ya da nun da ince bir harf olduğu için ne, ni, nu diye okuyabilirdik. Ya da kaf harfi kalın bir harf olduğu için ka, ki, ku. Bu şekilde yani üstün esre ötresine göre harekeli okuyabilirdik. Ama bakın bunlarda hareke yok. Sadece uzun okutma işareti göstermiş bize. O zaman ben bunu 4 elif miktarı okuyacağım. Ama hareketsiz olduğu için ve hurufu mukattada ne yapıyorduk? Adı ile okunan harflerde. Adı neydi bunun? Sattı. O zaman ben sat diyerek 4 elif miktarı uzatacağım. Yapalım mesela. Sat.
Anlaşıldı mı? Tekrar edelim. Bakın sa değil, si değil, su değil. Ne yapıyorduk? Adı ile okuyoruz. Bunun adı sat ise biz sat diye uzatarak okuyacağız. Okuyalım. Sat. Evet. Gelelim nun harfine. Nun. Yine parmaklarımıza 4'e kadar geldik ki çünkü uzun okutma işaretlerimiz var. Evet, son harfimiz de neydi bu örnekteki? Kaf harfi. Onu da okuyalım. Kaf dedim. 4 elif miktarı okuttum. Evet, diğer örneklerimize de bakalım. Bununla ilgili birkaç örneğimiz daha var. Mesela Yasin suresini duymuşsunuzdur. Yasin suresi de bir hurufu mukatta ile, yani adı ile okunan harflerle başlar. Bakın yalnız burada bu sefer ne var? Asar var. Yani uzun okutma işareti yok. O zaman 4 elif uzatmama gerek var mı? Yok. Asar'da biz bir elif miktarı uzatıyorduk. Onun için Y harfini ne yapacağım? Bir elif miktarı uzatacağım. Daha sonra gelen sin harfini ise 4 elif miktarı okutacağım. Unutmayalım. İlk öğrendiğimiz harflerin gerçek asıl adları neyse o şekilde uzatmalarımızı yapıyoruz. Asar olduğu için bir elif miktarı uzatıyorum. Daha sonra sini 4 elif okuyalım şimdi. Yasin. Bitti. Bu kadar. Evet. Dikkat edin. Ya diye bunu uzatmadık. Çünkü üzerinde uzun okutma işareti yok. Asar'da bir elif uzatıyoruz. Yasin diye okuyoruz. Evet, bakın bu sefer bunda hiç uzun okutma işareti yok. İkisinde de asar var. O zaman ben ikisini de bir elif miktarı uzatacağım. Ne diyeceğim? Da, he. Bu kadar. Bitti. 4 elif uzatmama gerek yok. İşaretler neyse, kurallar neyse ona göre okumaya çalışıyoruz. Da, he. Bitti. Evet. Şimdi şu alttaki örneğimize geçelim. Bakın bu elifin üstünde uzun okutma işareti yok. Elifin üstü boş. Boşsa sadece elif diyeceğim. Hiç uzatmadan diğer harfimle devam edeceğim. Bakın lamın üstünde ise uzun okutma işareti var. Lamı 4 elif miktarı uzatacağım. Ra'nın üzerinde ise asar var. Onu da 1 elif miktarı uzatacağım. Evet, okuyalım. Elif, lam, ra. Bu şekilde. Ne yaptım? Elif'in üstünde herhangi bir ne asar ne de uzun okutma işareti yoktu. Elif'in üstü boştu. Ne yapacağım ben bunu? Bir uzatması olmadığı için Elif'i adıyla söyleyip uzatmadan geçiyorum. Daha sonra lamın üstünde 4 elif miktarı uzatmam gerekiyor. Çünkü uzun okutma işareti var. Ra'da ise asar olduğu için onu da bir elif uzattım. Tekrar edelim. Elif, Ra. Evet. Gelelim son örneğimize. Bakın yine elifin üstü boş. Elif'te bir şey yok. Şu yanıltmasın sizi. Bakın bu lamın üstünde aslında. Yani ucu buna biraz denk geliyor diye ikisini de kapsıyor diye bir şey yok. Bir uzun okutma işareti sadece bir harf için yazılır. Yani kalkıp da hem elif için hem lam için ikisi için bir tane uzun okutma işareti kullanmıyorum. Dediğim gibi bir harfe hangi harfse onun üzerinde sadece bir tane uzun okutma işareti bulunur. Onun için elifin üstünde bir uzun okutma işareti yok. Lamın üstünde var uzun okutma işareti. Bakın bir de mimin üzerinde de uzun okutma işareti var. O zaman ben elifi uzatmadan elif deyip geçeceğim. Daha sonra hem lam harfini hem de mim harfini 4 elif miktarı ikisini de uzatarak okuyacağım. Yapalım hep beraber. Elif, lam, mim. Bakın ne yaptım? İki tane uzun okutma işaretim vardı. İkisini de parmaklarımla sayarak 4'e gidene kadar 4 elif miktarı uzatarak okumuş oldum. Son kez tekrar edelim. Elif, lam, mim. 4'e kadar yine geldik. Evet. Kur'an-ı Kerim Elif Ba üzerinden tekrar derslerimizi burada bitirmiş oluyoruz. İhtiyacınız olduğunda tekrar tekrar da konu başlıklarına göre açıp şu ana kadar 8 videomuz oldu. Hangisine ihtiyacınız varsa izleyebilirsiniz, tekrar edebilirsiniz. Etrafınızda bu derslere ihtiyacı olan arkadaşlarınıza ya da büyüklerinize ihtiyacı olan kim varsa bu dersleri onlarla paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi ileride belki bir tecvid üzerine de bu manada bir seri çekebiliriz. Ama şu anlık başlamış olduğumuz bir yolculuk vardı. Elif Ba üzerinden Kur'an-ı Kerim'i tekrar etmeye çalıştık. Yani Kur'an-ı Kerim'i düzgün okuyabilme, eksiklerimiz varsa onları giderebilme, Kur'an'ı okuyamıyorsak Kur'an'a geçebilme adına böyle bir seri yapmıştık. Allah'ın izniyle şu anda da bu dersimizi artık sonlandırmış bulunuyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.